Leblebi helvası sever misiniz ya da daha önce denediniz mi bilmiyorum. Ama peynirlisi şahane oluyor. Detayların hepsini vereceğim ama önce kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Malzemeler leblebi, peynir, tereyağı, su ve şekerden oluşuyor. Leblebi helvası için öncelikle leblebi ununa ihtiyacınız var. Aa, onu da nereden bulacağız demeyin. Gidiyorsunuz markete, 250 gram sarı leblebi alıyorsunuz ve mutfak rondosunda un ufak ediyorsunuz. Tenceremi biraz ısıttım. Şimdi ilk olarak içine tereyağını ilave ediyorum. Tereyağının yanmasını engellemek için içine 2 yemek kaşığı kadar ayçiçek yağı ilave ediyorum. O erirken de hiç durmadan şerbete geçeceğim. Şekerim burada. Suyumu da ilave ediyorum. Küçük bir püf noktası vereceğim. Helva ile şerbet buluştuğu anda ikisinin de sıcak olması gerekiyor. Lütfen bu aşamayı es geçmeyin. Eriyen tereyağı ile leblebi unu birleşiyor. Kısık ateşte istediğim rengi alana kadar yavaş yavaş kavuruyorum. Bence renge bir bakın. Leblebi unu çok güzel kavruldu. Nefis bir karamel rengi oldu. Şerbetim de kaynıyor. Şerbetin altını kapatıyorum. Yavaş yavaş leblebi ununun üzerine ilave ediyorum. Yavaş yavaş peynirlerimi ilave ediyorum. Tuzsuz tel peynir kullanıyorum. Varsa künefe peyniri de kullanabilirsiniz. 200 gram kadar yeterli. Helva şahane oldu. Hemen ocağın altını kapatıyorum. Şöyle temiz bir mutfak havlusuyla üstünü örtüyorum. Bir 10 dakika demlenecek, sonra sıcak servis. Helva çok güzel demlendi. Servise geçiyorum.
Hazır mısınız? Şimdiden herkese hayırlı kandiller. Bu kandil peynirli leblebi helvası tarifi hazırladım sizler için. Bu tarif ve çok daha fazlası için kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.